Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci part bu oyunun. Evet, kaçış koşma kafası ve buna uzun zamandır gelmedi işte. Oh! Bu ne? Bu, bu ne? Bu ne? Ya beş kafa üst üste. Tırmandık. Buraya doğru kapıyı. Aa! Orada bir şeyler var. Ha. Şuradan geliyoruz. Bundan doğru olanı seçiyoruz. Aa, checkpoint. Ana. Uf, orada da ne var öyle? Aa! Yani burada olmamamız lazım. Ama bence Aa, sekiyor, sekiyor. Bilmiyorum ben labirenti. Bu labirenti. Of. Ve işte Stage beşe geldik arkadaşlar işte. Geçtik. Zıpla. Benim halim neden böyle? Ana buralar. Aa, bunlar da değiş. Aa. Ne? Çıkmıyor hiçbir şey orada. Sen doğamıyorsun bile ya. Nereye gideceğiz şimdi? Adamla aynı şekilde gideceğiz. Ya o kafalarından da atlayamıyoruz. Şimdi sağa bir gidelim. Gelin buraya. Hoppa. Onun peşindelerdi, ben de geldim. Of. Var ya, burası iyi. Hemen ve oh, what's that? Beni yedi. Bu ne kadar da büyük. Tamam, um, bitti mi? Evet, bitirdik.
Şimdi bu ne? Şimdi ben ne yapacağım? Ah! O ne? Gene aynı yere döndük. Aha, arkamdan başka bir adam daha iyi. Aa, bundan değil. Var ya, hemen kaçmamız gerekiyor. Ee, orada ee, ne oldu? Başladığım yere geri mi döndüm? Ana, bundan değil, bunun kapısı kapalı. Var ya, tam da çıktığım yerden. Şimdi kapılar nerede? Ben de oraya gelmem lazım. Değil. Bunda değil. Var ya, biraz aceleci mi davrandım ya? Ama nereye gideceğimi de bilmiyorum. Aa! What? Bu ne şimdi? Futbol mu oynayacağım? Topu da get- götürüyorum. Bilmiyorum nedenini ama. Ana, belki de ben bunların üstüne çıkacağım. Ah! Ya orada. Dibimde. Aa, böyle gidiyoruz işte. Buradan zaten top geçemez. Dikkatimizi dağıtmak için koymuşlar. Ah! Ya. Hmm. Bu maviler çok pain. Ah! Hayır, gidemem. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Yes. Yeah. Nereye? O buradan değil. Geçtik arkadaşlar, geçtik. Kaçtayım ben? Ana, ne oldu bana? Aa! Arkadaşlar bana ne oldu? Ana, Mario'ya döndü.
Buradan gidiyorum. Hop. Bala. Zıplaya zıplaya. Ölmeyiz biz, ölmeyiz. Oh. <laughs> Ben burada checkpoint'im var. Neden böyle? Tamam. Ölmek is, is, istemiyorum. Aa, bu zıplıyor. Ne oldu? Ana, bu düşüyor. Şimdi what? What ya? Uf. Ne oluyor? Aa, harbiden mi? Gerçekten mi? Aa, hayır, zıplayarak geliyor. Kafayı yiyeceğim. Mario. Aa! Daha neredeydim? Aa, o beni kesemedi. Hayır. İyi bir şekilde gidiyoruz. Aa, bu ne? Ha, kayıyor. Kafa mısın? Beni yapamazsın. Bu ne? Kaçtayım? Şu anda ben aşama kaçtayım? Şu anda ben dokuzda mıyım? Biz bayağı gitmişiz arkadaş. What's that? What is that? Ne kadar da büyük. Ee, bir şey diyeceğim. Bu itti. O ne hız? O ne hız? Ne yaptın sen bana ya? Ah! Ne yaptı? Be ya. Var ya, uçurmuyor dedim. Ağzımdan getirdi. Kafana su. Üfle. Hop. Aa, aa, beni de götürüyor bu. Hop.
Hangisi doğru onu? Hayır, hayır, hayır. Bu daha da büyük, bu daha da büyük. Gerçekten bu daha da büyük. En büyük şeyini bulduk. Bunlar minicik onun yanında ya. Yer bunlar çerez. Aa! Ama bunlar düşüp ölüyor. Ama suya düşünce bir şey olmuyor. Neyse. What? What? Bu ne? Benim bu kadar. Bu da koşuyor. Ya bir git. Geliyor bu. Aa! Ha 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 ha. Bu bölümü de geçince video biter. Ve yeah. Yep. Hayır şu gitsin. Ve uf. Yes be. Evet ya. Bak bunlar yuvarlanarak geliyor. Bunlar da beni takip ediyor. Ah beni. Ah ha ha yaptı bana. Ve yes, geldim. Oh slide. Slide. Ha. Slide. Slide. Slide for right. Slide for finish. Of. <laughs> Kafasına atlarım. Hiç fena değil. Oo. Uçarak. Aa. Ne yaptım ben? Aa, şimdi dokuz. Teşekkürler. Videonun sonuna her zamanki gibi geldik ve abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.